Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni çıkan brownie deniyoruz. Şimdi arkadaşlar brownie'yi açıyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yeni gördüm markette, biraz erimiş. Paketinde yiyeceğim. Şöyle göstereyim size üstüne. Fındıklı. Oh be. Ölüyordum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kola dikeceğim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. üç, iki, bir. Ah! Ah, boğazım yandı arkadaşlar, pardon. Biraz, biraz geğirmemeye çalışacağım. Dikilmiyor ya, çok boğazım acıyor. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.